Sevgili arkadaşlar, canım karım Aslı bugün öldürülmüş ve biz bugün bunun sorgusunu yapacağız. Aslı'ya bunu yapanı bulacağız ve onu Kerem Komiser çukuruna göndereceğiz. Bakın arkamda duruyor bütün suçlular. Özel bir karışım sayesinde kendimin mutant versiyonlarını çıkarttım. Bakın aşağıda bir sürü Kerem Komiser var. Hepsi yukarıdan düşecek suçluyu bekliyor. Burada bulunan herkesi sorgulayacağız ve suçluyu tespit ettiğimiz zaman direkt Kerem Komiser çukuruna göndereceğiz. Hadi arkadaşlar başlıyoruz. He? Bu da ne böyle ya? Halo dayı sen ne yapıyorsun burada, halter falan kaldırıyorsun?
Vallahi Kerem komiserim beni dövüşmeye çağırdılar da o yüzden yani halter kaldırıp güçleniyorum, baksanıza kollarıma.
Ne dövüşmesi halo? Bugün burada sorgudasınız. Aslı'yı kim öldürdüyse onu sorgulayacağız. Halter falan dövüşmek falan yok yani burada.
Ne yani? Ben şimdi otuz altı saattir bu halteri boşuna mı kaldırıyorum burada ya? Baksana kollarım mollarım büyüdü. Gözümün feri gitti be.
He? Sen otuz altı saattir halter mi kaldırıyorsun? Gerçekten de kolların falan büyümüş oğlum senin.
Ee, evet komiserim ya, evet, konuşturmayın beni. Ee, otuz altı saattir buradayım valla. Bizim Keko bana öyle dedi. Hatta o da halterler alıp geldi buraya.
Vallahi halo, burada dövüş falan yok. Spor da yapmıyoruz yani. Burada sorgu var. Keko seni fena kandırmış yani.
Ulan ne diyorsun sen Kerem komiser? Ben şimdi otuz altı saattir boşuna mı burada uğraşıyorum? Ulan kıçımdan ter aktı aşağı. Bu nasıl olabilir lo? Ulan eşek sıpası Keko.
Neyse halo neyse. Meşgul etme bizi. Hadi sen gidebilirsin. Zaten otuz altı saattir burada çalışan adam cinayet falan işleyemez. Hadi git sen evine.
Tamam Kerem komiserim. Siz şu Keko'yu da eve gönderin de eşek sudan gelinceye kadar döveyim onu. Hatta eşek gelsin tekrar suya göndereceğim. Sonra tekrardan Keko'yu döveceğim. <laughs>
Evet arkadaşlar, Keko'yu gönderdik evine. Bakalım burada daha kimler varmış. Eğer bunlardan hangisinden şüpheleniyorsanız yorumlarda yazmayı unutmayın sakın arkadaşlar. Şimdi sorgumuza devam ediyoruz. Arkadaşlar şuraya bakın. Keko da burada. Oğlum ne yapıyorsun sen burada? Tabureni almışsın gelmişsin buraya.
Meşgul etme beni Kerem komiser. Çok işim var çok. Akşam dövüş varmış burada. Onun için geldim. Baksana şuraya nasıl kaldırıyorum ama.
Oğlum kafayı mı yedin sen ya, ne dövüşü? Sorgudayız sorguda. Kaldır hadi şunları şuradan.
Vallahi ben sorgu morgu bilmiyorum Kerem komiserim. Çok güçlü olmam lazım. Akşam maça çıkacağım maça. Hadi git beni rahat bırak ya.
Bana bak Keko, şimdi kıracağım ağzını burnunu senin ha. Oğlum burada Aslı öldü, Aslı. Onu sorgulayacağız. Burası sorgu alanı. Dövüş falan yok. Hadi git evine bakayım.
Ne? Aslı polis öldü mü? Ulan en sevdiğim polis ölmüş ya. Biraz daha kaldırayım biraz daha. Acımı ancak bu dumbbell'larla yok edebilirim. Çok acım var Kerem komiserim.
Hadi Keko hadi. Hadi evine git. Baban seni evde bekliyor bak. Eşekle ilgili bir şeyler söyledi ama tam anlamadım. Hadi git evine.
Ee, Eşek mi dedi? Ulan gene beni dövecek galiba ya. Ne yaptım ki ben ya? Neyse eve gideyim ben en iyisi. doksan dokuz bin dokuz yüz doksan dokuz, doksan dokuz bin dokuz yüz doksan sekiz, bin on bin.
Bu Keko ile Haloa kafayı yemiş ya. Ben buraya sorguya çağırdım. Adamlar oturmuş spor yapıyor. Neyse onu da gönderdiğimize göre sorguya devam ediyoruz. Evet zengin, sıra geldik sana. Sen söyle bakalım, buraya niçin geldin? Yoksa sen de spor falan yapmıyorsun değil mi buralarda?
Yok Kerem komiserim ya, yok, ne sporu? Olur mu hiç öyle şey?
Aferin zengin, aferin. Kafan çalışıyormuş. Bu Keko ile Haloa dövüş var diye bütün gücüyle çalışıyorlardı. Spor yapıyorlardı.
Yok Kerem komiserim, yani ben yapmadım dediysem parasını verdim, bana benzeyen birini buldum, bütün sporunu yaptırdım. Akşam o benim yerime dövüşecek.
He? Ne diyorsun sen oğlum ya? Ne sporundan bahsediyorsun? Hani nerede sana benzeyen adam?
İşte komiserim bakın arkanızda. Orada tıpkı bana benziyor. Vallahi parasını verdim, sporu yaptırdım. Akşam o dövüşecek. Hatta Kerem komiserim fakir de zorlanmasın diye bakın orada fakir de buldum. Fakire benzeyen birini alıp onunla çalıştırdım. Parasını verince adam sporunu yaptı. Akşam dövüşecek.
Allah Allah, Allah Allah, ne sporundan bahsediyorsunuz siz ya? Hepiniz bir anda kafayı mı yediniz? Hadi zengin git buradan ya, canımı sıkma benim.
Hı? Dövüş falan yok mu yani? Ulan boş boşuna para verdim ben o kadar ya. Ah ulan gitti canım paracıklarım. En sevdiğim paralarım gitti ya.
Hadi zengin hadi, şimdi atacağım bak seni aşağı ha. Aşağıda neler var biliyorsun değil mi? Kaybol git, gözüm görmesin seni.
Peki Kerem komiserim, dövüş için harcadığım parayı verebilir misiniz? Ee, e, tamam neyse. Neyse neyse ben gidiyorum Kerem komiserim.
Arkadaş ben adamları sorgu için çağırıyorum. Adamlar dövüşe gelmişler ya, şuraya bak. Ne dövüşüyse bu, anlamadım gitti. Neyse şurada bulunan kasların yanına gideyim bakayım. Bunlar niye gelmiş buraya anlayalım şimdi. Söyle bakalım kaslı zengin. Dün gece neredeydin, ne yapıyordun? Aslı'nın ölümüyle ilgili bir ilgin var mı?
Yok vallahi Kerem komiserim. Ben dün gece spor salonundaydım. Zengin abi parasını verdi, ben spora başladım. Vallahi sabaha kadar spor salonundaydım ya.
Allah Allah ya, bu da spor diyor ya. Zengin haklıymış. Zengin tutmuş bunu. Oğlum neler oluyor burada böyle ya, ne sporu ya?
Vallahi Kerem komiserim, bakın yanımdaki arkadaş da bizden. Yani beraber spor yaptık biz sabaha kadar, yani bilmiyorum.
Öyle mi dostum? Bu arkadaşın doğru mu söylüyor? Sen de mi sabaha kadar spor yaptın?
Evet Kerem abi, ben de vallahi sabah kadar spor yaptım. Zengin abi bize bir sürü para verdi. Baksana nasıl kaslandık. Bastık ama yaşlı taş gibiyiz vallahi.
Ulan var ya, şimdi hepinize basacağım amino asidi. Hepinizi un çuvalına dönüştüreceğim ha. Manyak mısınız nesiniz? Kaybolun gidin buradan be. Dövüş falan yok, spor da yok. Sorgudayız, sorguda.
Ha, Kerem komiser biraz sinirli gibi gözüküyor. Hadi dostum gidelim buradan. Başka bir yere dövüşürüz biz de.
Bugün var ya bu sorguyu resmen deliler basmış ya. Herkes dövüş diyor, manyak mıdır nedir bunlar? Bul onu babacığım, bul onu. Annemin kanını yerde bırakma. Onu yapanı bul ve onu aşağı at çabuk. Siz hiç merak etmeyin çocuklar. Birazdan gerçek suçluyu bulacağız. Tüm bu olan biten neymiş öğreneceğiz. Şimdi bir de şu Baldi'yi sorgulayayım bakayım. Onun için gelmiş buraya. Sen söyle bakalım Baldi, sen niye geldin buraya?
Vallahi Kerem komiserim, beni telefonla bir tane manita aradı. Ben de o manitayla buluşmaya geldim işte. Burada bekliyorum. Buraya gelecekti ama anlamadım herkes niye burada.
Ne? Seni manita aradı buraya mı çağırdı? Oğlum manyak mısın sen? Burnunda manitanın ne işi var?
Vallahi ne bileyim Kerem komiserim işte. Biliyorsunuz çok uzun zamandır sapım. Hiç manitam da olmadı. Öyle telefon çağırınca direkt atladım geldim vallahi.
Allah'ım ya Rabbim ya. Sanki bugün herkes benden dalga geçiyor ya. Şuraya bak. Manita yapmaya gelmiş adam buraya ya.
Niye öyle diyorsunuz Kerem komiserim ya? Şimdi burada manita yok mu? Yani gelmeyecek mi benim manita buraya?
Etrafına bir baksana Baldi Hoca. Sence buraya hiç manita gelir mi ya? Burası sorgu köprüsü. Ben burada suçluları sorguluyorum.
Vah benim talihsiz başım. Ulan gene manitasız kaldık ya. Bu sene de bekarsın Baldi. <laughs>
Tamam Baldi tamam. Yok burada manita falan ya. Hadi git okula. Öğrencilere ders falan ver. Allah Allah adama bak. Takılmış manitaların peşine gidiyor ya.
Peki Kerem komiserim, ben alıyorum ampul burnumu ve gidiyorum buradan. <laughs> Canım sevgilim yokmuş meğer. <laughs>
Bugün burada bir şeyler dönüyor ama anlamadım. Kimisi manitasına gelmiş, kimisi spor yapıyor, kimisi dövüşe geliyor. Ne oluyor böyle anlamadım ya. Siz söyleyin bakayım arkadaşlar. Siz niye geldiniz buraya anlatın bakalım. Sizin de acaba ne derdiniz varmış?
Vallahi Kerem komiserim, ben bir komşu güzeli olarak insanlar bana dedi ki burada bir yerde bir parti varmış, bütün komşular davetli. Ben de o yüzden geldim yani, komşunuz oluyorum.
Vallahi Kerem komiserim, beni de dövüşte siren olarak kullanacaklardı işte. Ben de o yüzden geldim. Kafamı çalacaktım yani siren gibi.
Ben de buradaki çocuklara makyaj yapmaya geldim. Çocuklara makyaj yapacaktım. Onları boyayacaktım. Kırmızı ve maviye boyayacaktım çocukları.
Sen partiye geldin yemek yemeye. Sen geldin burada dövüşte siren olacaksın. Sen çocuklara geldin. Ulan ben neden geldim o zaman buraya ya?
Sahi Kerem komiserim, siz buraya niye gelmişsiniz ya? Sizi buralarda görmek de varmış. <laughs> Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz komşum.
Yok arkadaşlar yok. Ben biraz daha burada durursam vallahi kafayı yiyeceğim ha. Şu son adamı da sorgulayıp gidiyorum ben. Sen söyle bakalım kötü mafya. Buraya sen neden geldin? Yoksa sen de mi spora geldin?
Yok Kerem komiser yok. Ne sporundan bahsediyorsun? Bütün bunları düzenleyen benim zaten. <laughs>
He? Neden bahsediyorsun be sen? Neyi düzenledin sen anlat bakalım.
Lafın tamamı aptala söylenir Kerem komiser. Daha ne kadar anlatabilirim acaba sana? Buradaki her şeyi ben düzenledim. Bu adamları da ben çağırdım. <laughs>
He? Niye yaptın peki bunu pislik herif? Niye sorguya engel oluyorsun? Her taşın altından senin çıkmandan çok sıkıldım ha.
Çünkü Aslı'yı ben öldürdüm Kerem komiser. Tıpkı şimdi seni öldüreceğim gibi. <laughs>
Al bakalım sana pislik herif. Öldürün onu Kerem komiserler, öldürün.
Hem eşimi öldürdü hem de beni öldürmeye kalktı. Gebertin onu çabuk, gebertin. Şuraya bakın, klonladığımız Kerem komiserler nasıl da saldırıyor. Helal olsun size be, helal olsun. Gebertin o pisliği, gebertin. İşte bu kadar be. Aa ölmemiş, yaşıyormuş hale. Saldır saldır saldır. İşte bu kadar be. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi tüm bu olayların hepsini kötü mafya tasarlamış. Hatta buradaki insanların da kafasını karıştırmış. Ama sonra tam bana saldıracakken ben daha önce davrandım ve onu Kerem komiser çukuruna gönderdim. İşte onun sonunu getirdim ve suçluyu bulduk arkadaşlar. Eğer siz de doğru tahmin ettiyseniz hemen yorumlara yazın bakalım, bekliyorum. Videoyu da beğenip kanala abone olursanız çok sevinirim arkadaşlar. Hadi görüşürüz.